Arkadaşlar hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Ulusoy Un Sanayi ve Ticareti AŞ yatırım amaçlı gizlilik sözleşmesi imzaladığını duyurdu. Tabi bu gizlilik sözleşmesi Söke Un'la Söke Un'un tamamen devralınması veyahut da birleştirilmesi kararına istinaden. Şimdi açıklamaya baktığımız zaman Mediterra Capital Partners kontrolünde faaliyet gösteren Mom's Kitchen International SAR sahibi olduğu Söke Değirmencilik Sanayi ve Ticaret AŞ'nin yani Söke Un'un hisselerinin Ulusoy Un Sanayi ve Ticaret AŞ tarafından kısmen ya da tamamen satın alınması ya da Ulusoy Un ile Söke Un'un Ulusoy Un devralan tabii ki bünyesinde birleştirilmesi için görüşmelerin başlatılması ve alternatiflerin değerlendirilmesi amacıyla Ulusoy Un ile Söke Un arasında bir gizlilik anlaşması imzalanmış ve çalışmalara başlanmıştı. Yani tamamen devralınmamış veyahut da birleşme yok arkadaşlar. Fakat bu konuda çalışmalara başlanmış, bilginiz olsun. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.